Evet. Üreme sistemi, bitkilerde üreme sistemi vizede çıkmadı. Finalde çıkmasını düşündüğüm bir konu. Şimdi bu dişi çiçek. Bu erkek çiçek. Aynı çiçek üzerinde, aynı çiçek tablosu üzerinde, bakın aynı çiçek tablosu üzerinde hem erkek hem de dişi varsa biz buna erselik diyoruz. Erselik. Meyve ağaçlarının birçoğunda, süs bitkilerinin birçoğunda ve sebzelerin çoğunda erselik yapılı çiçek varmış. Yani bunlar kendi kendini dölleyebilecek ve meyve oluşumu, tohum oluşumu olabilecek bitkiler. Aynı çiçek sapı ikisi varsa erselik. Bir de bunlar monoik var. Monoik. Bak. Erkek ve dişi aynı çiçek tablosu olunca erselikti. Ama aynı bitki üzerinde bir dalında erkek çiçek, diğer dalında dişi çiçek varsa biz buna monoik diyoruz. Monoik. Erkek sadece erkek, bu da erkek, buradaki de erkek, şuradaki de erkek. Yani bir çiçek üzerinde, bir bitki üzerinde bütün çiçekler erkek ya da bütün çiçekler dişi ise, yani ayrı bitkilerde ise buna da dioik diyoruz. Erselik, monoik, dioik. Bunlardan ben bir soru bekliyordum. Çıkmadı ama finalde çıkabilir. Genelde de bunların hangi meyveler olduğu soruluyor. Şimdi ona bakalım. Evet. Monoikleri sorarsa fındık, ceviz, kestane, dut söylenebilirmiş. Dioik sorulursa da Antep fıstığı, incir, kivi, hurma söylenebilirmiş. Aklımızın bir köşesinde kalsın.